Renkleri dışında özdeş dikdörtgen biçimindeki sarı ve mavi el işi kağıtları birer kenarları çakışacak şekilde S noktasından panoya raptiye ile tutturulmuştur. El işi kağıtlarının alanları 60'ar santimetre karedir. El işi kağıtlarının herhangi bir kenar uzunluğu asal bir sayıya eşittir. Mavi el işi kağıdı S noktası etrafında 360 dereceden farklı bir açıyla döndürülerek el işi kağıtlarının birer kenarları çakıştırılmıştır. Buna göre son durumda el işi kağıtlarının pano yüzeyinde kapladığı bölgenin çevresinin uzunluğunun alabileceği en büyük ve en küçük değerin toplamı kaç santimetredir? S noktası sabit. 90 derece mavi el işi kağıdını döndürdüğümüzde şöyle bir görünüm elde ederiz. T noktası burası olmuş olur. Ama şu an için birer kenarları çakıştırılmış değildir. Tekrar bir 90 derece döndürdüğümüzde artık şu şekilde görünüm olur. T noktası da burada olmuş olur. Birer kenarları da çakıştırılmış haldedir. Buna göre pano yüzeyinde el işi kağıtlarının kapladığı bölgenin çevresi bir uzun kenar uzunluğu, bir uzun kenar uzunluğu, yani iki tane uzun kenar uzunluğu yaptı şu an için. Şuradaki uzunluk, buradaki uzunluk ve buradaki uzunluğun toplamı da yine bir uzun kenar uzunluğu yapar. Şuradaki uzunluk ve buradaki uzunluğun toplamı da yine bir uzun kenar uzunluğu yapar. Yani aslında pano yüzeyinde kaplanan bölgenin çevresinin uzunluğu 4 tane uzun kenar eşittir. Yani el işi kağıtlarının uzun kenarının 4 katıdır. Burada alanları 60'ar santimetre kare olduğu için 60'ın çarpanlarına bakalım. 1 kere 60, 2 kere 30, 3 kere 20, 4 kere 15, 5 kere 12, 6 kere 10. Burada asal bir sayı yoktur. Burada vardır. Şurada yine asal bir sayı yoktur. Burada asal sayımız 3'tür. Burada da asal sayımız 2'dir. Yine burada asal sayı yoktur. Çevremiz 4 tane uzun kenar uzunluğuna eşit olduğundan çevrenin alabileceği en büyük değer şurada uzun kenar uzunluğumuz 30 olduğundan 4 çarpı 30 120 yapar. Çevrenin alabileceği en küçük değer uzun kenar uzunluğunun az olduğu değerdir. Yani 5'e 12 olarak kenar uzunluklarını seçtiğimizde 4 çarpı 12 48 yapar. Bu uzunlukların toplamı 168 santimetredir. Doğru cevap A şıkkıdır.